Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuz yedinci sınıf İngilizce yedinci ünite konu anlatımı. Önceki videomuzda yedinci ünite kelimelerini detaylı şekilde eğlenceli animasyonlarla öğrenmiştik. İzlemeyen arkadaşlar sağ üst köşedeki linkten bu videoya ulaşabilirler. Bu videoda The Simple Future Tense dediğimiz gelecek zaman, There will, there won't ve if konuları üzerinde detaylı şekilde duracağız. The Future Tense dediğimiz gelecek zaman konusuyla başlayalım. Gelecek zamanı Türkçe'ye ecek, acak, cekcak biçiminde çeviririz ve will yardımcı fiilini kullanırız. Olumlu cümlede, olumsuzda bunu will not yapacağız. Soruda da yine will kullanacağız. Olumlu cümle nasıl kurarız gelecek zamanla? Gelecek zamanı gelecekte yapmayı planladığımız, gelecekte yapacağımız işler için kullanıyorduk. Türkçe'de de İngilizce'de aynı şekilde yani kullanımı. Öncelikli olarak bir isim ya da özne yazarız. Yani ben, sen, biz, onlar ya da herhangi bir isim olabilir burada. Sonrasında yardımcı fiilimiz olan will getiriyoruz. Will'den sonra da fiil yalın halde yani sade biçimde fiil getirilir. I will graduate. Ben mezun olacağım. I will have dinner. Akşam yemeği yiyeceğim. Mesela. He will be rich in the future. O gelecekte zengin olacak. She will become a doctor. O bir doktor olacak. We will move to the U S A in the future. Biz gelecekte Amerika'ya taşınacağız mesela. We will go. Biz gideceğiz. They will travel to space. Onlar uzaya seyahat edecek. Fiil hiçbir ek almıyor. Bir başka kuralımız I will, he will ifadelerini I'll, you'll, she'll biçiminde kısaltabiliriz. Yani işte bunu gördüğümüzde şaşırmayalım. I believe people will live on Mars in the future. Gelecekte inanıyorum ki insanlar Mars'ta yaşayacak. Burada gençler fiilin bakın hiçbir ek almadığını görüyorsunuz. Olumlu bir gelecek zaman cümlesi. Gelecek zamanda bu in the future çok kullanılır. In the future gelecekte demek. I believe inanıyorum ki. I think the robots will do the housework in the future. Gelecekte robotların ev işlerini yapacağını düşünüyorum. Bence, I think gençler bence, düşünüyorum ki, sanırım şeklinde çevrilebilir. Bence gelecekte ev işini robotlar yapacak. Will do. Bakın do yapmak fiili hiçbir ek almamış. Robot maids will clean the houses. Robot hizmetçiler evleri temizleyecek. Gençler bu ünitede özellikle gelecekle alakalı tahminler, gelecekle alakalı cümleler kurma çok fazla.
Yani gelecekte dünya nasıl bir yer olacak? Bununla alakalı cümleler görüyoruz. Robots will serve food and drinks in the future. Gelecekte robotlar yiyecek ve içecekleri servis edecek. Serve, servis yapmak, servis etmek demek. Will'den sonra hiçbir ek almadan serve kullanılmış. People will probably travel to space in the future. İnsanlar muhtemelen, büyük olasılıkla, probably, muhtemelen, büyük olasılıkla demek. İnsanlar büyük olasılıkla gelecekte uzaya seyahat edecekler. Travel, seyahat etmek, travel to space. I believe people will travel to Mars in the future. Gelecekte insanların Mars'a seyahat edeceklerine inanıyorum. Gençler, Elon Musk dünyanın en zengin adamı şu anda. Gelecekte gençler Mars'a şehir kurma, Mars turizmi projeleri var gençler Elon Musk'ın. Amerikalı. I believe, inanıyorum ki demek. İnanıyorum ki gelecekte insanlar Mars'a seyahat edecekler. Will travel to Mars. Maybe the computers will become more intelligent than us. Belki de bilgisayarlar bizden daha akıllı olacak. Become olmak demek. Be ile aynı. Be, become olmak. Intelligent, akıllı, zeki. Clever'la aynı. Gelecek zamanda olumsuz cümle yaparken will not ya da kısaca won't kullanıyoruz. Burada gençler aynı şekilde sıralama, olumlu cümleyle sıralama aynı. Özne, yardımcı fiilimiz will, will not oluyor ya da won't. Sonra yine fiil. Fiil hiçbir ek almıyor. I will not play. Ben oynamayacağım. They won't sleep. Onlar uyumayacak. It won't rain tomorrow. Yarın yağmur yağmayacak. It will be sunny. Yarın güneşli olacak. Örnek olumsuz cümleler yapalım. Women won't do the housework in the future. Gelecekte kadınlar ev işi yapmayacak. Will not'ı won't diye kısalttık. Fiilimiz hiçbir ek almadı. Robots will do the housework. Robotlar ev işini yapacak. Evet, bayan kadınlar için gençler mis gibi hayat. We won't need to cook meal. We'll take food pills. Yemek pişirmeye ihtiyacımız olmayacak. Biz yiyecek hapları alacağız. Gençler artık mesela fasulye, pilav, cacık yemek istiyorsun. Hemen bir fasulye hap olarak yanına şöyle pilav, cacık şeklinde. Tabii meyveler de bu şekilde böyle e, hap şeklinde alacağız. E, yemeğe banayım, yok salçasına banayım, yağına banayım. Yok yani. Böyle pratikleşecek gelecekte. Pill, hap demek. We won't need, ihtiyacımız olmayacak. Will not'ı won't diye kısaltmışız. Need fiili hiçbir ek almamış. We will burada will şeklinde kısaltılmış. Kurallarımızı görüyoruz. Take fiili de yine ek almamış. Take almak demek. I hope I'll have some money for a good life. But I think I won't be rich. Umarım iyi bir yaşam için biraz paraya sahip olacağım. Biraz param olacak. Fakat zengin ola, ol, olacağımı düşünmüyorum ya da zengin olmayacağımı düşünüyorum. Bence zengin olmayacağım.
Burada gençler I will, I'll şeklinde kısaltılmış. I hope umarım, umarım ki demek. Ümit ediyorum ki demek. I think bence, sanırım. Won't burada will not'ın gençler kısaltması. Will'in olumsuz biçimi. In fifty years people won't have cars running on petrol. elli yıl içinde insanların benzinle çalışan arabaları olmayacak. Have sahip olmak, olmak, won't have. Running on petrol benzinle çalışan araba. Benzinle çalışma demek. Araba elektrikli olacak gençler. Şu anda bile artık elektrikli arabalar giderek çoğalıyor. İngiltere'de mesela iki bin otuz beş yılında artık mazotlu, bu dizel e, arabaları tamamen yasaklamayı düşünüyorlar. Tamamen elektrikliye dönüyor olay. Gençler won't'la want'ı karıştırmıyoruz. Dikkat edelim sorularda. Won't, will not'ın kısaltmasıdır. Yani gelecek zaman olumsuz cümlesi oluştururuz. Want ise istemek demektir. I won't come. Gelmeyeceğim. I want to come. Gelmek istiyorum şeklinde çevrilir. Soru cümlesi nasıl yaparız? Soru cümlesi gençler İngilizce'deki genel kuralımız. Yani bunu artık gençler artık e, ezberleyelim, bilelim bunu yani adımız gibi. Her zaman yardımcı fiil öznenin önüne yazılıyor. Am is are'da da böyle, was were'de, do does'da, did, can, may, will hepsinde, have, has hepsinde gençler soru cümlesi yaparken İngilizce'de yardımcı fiilleri öznenin önüne yazıyoruz. Genel kural. Hep karşınıza çıkacak bu. Will you come? Sen gelecek misin? Will they swim? Onlar yüzecek mi? Will it rain tomorrow? Yarın yağmur yağacak mı? Bunlar olumlu olumsuz kısa cevap verirken yes I will, yes he will, yes we will, no I won't, no she won't, no they won't şeklinde cevap verebiliriz. Fiil yine soru cümlesinde hiçbir ek almıyor. What will happen in the future? Gelecekte ne olacak? Neler olacak? Happen olmak, meydana gelmek. What will people do fifty years later? elli yıl sonra insanlar ne yapacak? Gelecek zamanda bu ifadeleri çok sık kullanırız. Özellikle nextly, laterly ifadeler çok bulunur. Tomorrow yarın demek. Next week gelecek hafta, gelecek ay, next year gelecek yıl. In the future gelecekte, üç gün sonra, beş yıl sonra bu ifadeleri cümlenin sonunda kullanıyoruz. If konusuna bakıyoruz. If eğer demektir. Şart koşul cümlesi oluşturur. Bu gençler iki cümleyi birbirine bağlar. Birinci cümlenin de başında olabilir veya ya da ikinci cümlenin başında bulunabilir. In the twenty forties, if we want to change something in our bodies, it will be possible. iki bin kırklı yıllarda eğer biz vücutlarımızdaki bir şeyi değiştirmek istersek mümkün olacak. Possible mümkün demek. Change değiştirmek. Değiştirmek istersek mümkün olacak. Yani bunu şöyle kullanabilirim. It will be possible if we want to change something in our bodies. Bu şekilde de kurabilirim bu cümle. It will be possible'ı başa alabilirim buraya.
If we are ill or not doing enough exercise, our t-shirt will know and tell us about it. Eğer biz hastaysak ya da yeter, yeterli egzersiz yapmıyorsak tişörtümüz bunu bilecek ve bize bununla ilgili anlatacak. Bize bundan haber edecek. Tell, anlatmak, söylemek. Bize buna söyleyecek. Bunun hakkında bize bilgi verecek. Yani if'li cümleyi, bakın virgüle kadar olan cümleyi ikinci cümle yapabilirim. Bak, our t-shirt cümlesini başa alabilirim. Anlam değişmez, çeviri değişmez. There will be konusuna bakıyoruz şimdi. There will be olacak demek. Var olacak, olacak şeklinde. There will be more people in the future. Gelecekte daha fazla insan olacak. Yani dünyanın nüfusu artacak. The population of the world will increase. Dünyanın nüfusu artacak. There will be more people. Daha fazla insan olacak. There will be more smart robots. Daha fazla akıllı robotlar olacak. There will be smart computers and devices. Akıllı bilgisayarlar ve cihazlar olacak. Smart akıllı, smartphone akıllı telefon. Devices cihazlar, device cihaz. There will be self-driving cars. Otonom arabalar olacak. Self-driving cars demek gençler otonom araba. Yani şoförsüz. Kendi kendine giden araba. Yani yapay zeka ile üretilmiş arabalar. Yani sen sürmene gerek kalmayacak. Self-driving cars. Otomatik arabalar ya da otonom arabalar olacak diyebiliriz. There won't be, there will be'nin olumsuz biçimi. Olmayacak demek. Var olmayacak. Gelecekte bir şeyin var olmayacağını ifade ederken kullanıyoruz. Gelecekte, in the future ekleyebiliriz cümlenin sonuna. Gelecekte geleneksel yemekler olmayacak. There will be food pills. Yiyecek hapları olacak. Şimdi fikir ifade etme kavramlarına bakacağız. Bunları gelecek zaman cümlelerinin başında çok sık kullanıyoruz. In my opinion, to me, I think. Üçü de bence, bana göre demek. Sanırım da diyebiliriz. I guess, sanırım, tahminimce, tahminime göre, guess tahmin etmek. I believe, inanıyorum ki. I hope, umarım. I hope so, umarım öyledir. Öyle olmasını umuyorum. I hope not, umarım öyle olmaz, öyle değildir. Definitely, kesinlikle. Absolutely ifadesiyle eş anlamlı. Probably, perhaps, muhtemelen. Örnek mesela cümlelerin başında kullanılır gençler genelde. Mesela inanıyorum ki ben üniversiteye gideceğim. Sanırım ben doktor olacağım. Bence ben doktor olacağım. Bence mutlu bir hayatım olacak. Doktor olacağım, zengin olacağım. Bu şekilde bunları kullanabilirsiniz. Öğrendiğimiz kavramları da kullanarak gelecekteki hayalleri ifade eden cümleler oluşturalım. I think I will have a happy life. Bence benim mutlu bir hayatım olacak. Mutlu bir hayata sahip olacağım.
I believe I will attend a university. İnanıyorum ki üniversiteye gideceğim. Üniversiteye gideceğime inanıyorum. Attend university, üniversiteye girmek, üniversiteye gitmek demek. I will definitely have a good career. Kesinlikle iyi bir kariyerim olacak. I will graduate and get a good job. Mezun olacağım ve iyi bir işe gireceğim. İyi bir iş elde edeceğim. Maybe I will be famous. I will be a famous singer or footballer. Belki de ben ünlü bir şarkıcı ya da futbolcu olacağım. I will have millions of fans. Milyonlarca hayranım olacak. I hope I will get married with a beautiful princess. Umarım güzel bir prensesle evleneceğim. Güzel bir prenses ile evleneceğimi umuyorum. Yani hayaller bu şekilde gençler. Gerçekler farklı olabilir tabii ki. I hope we'll have eleven children. I wanna have a football team. Umarım on bir tane çocuğumuz olacak. Bir futbol takımına sahip olmak istiyorum. Futbol takımı kurmak istiyorum diyebiliriz. I think I will be rich and I will have an expensive car. Bence ben zengin olacağım ve pahalı bir arabam olacak. Yani rich zengin demek, wealthy ile eş anlamlı. Expensive pahalı, cheap ucuz. Videomuzun sonuna geldik gençler. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, başarılar.